Meydandayız. Her şeye rağmen, tüm acılara rağmen. Savaş meydanındayız. Bir tokat yeriz, bin tekme atarız. Düşeriz, kalkarız, bir tek ondan medet umarız. Gücümüzü imanımızdan, imanımızı akıl ve kalbimizden alırız. Hepimizin silahları farklı, hepimizin özellikleri farklı. Hepimizin kalkanı ayrı, hepimizin davası aynı. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Biz ayrı ayrı üç birken, hepimiz birken 111 kuvvetindeyiz. Bu sebepten birleri bin yapmak temennimiz. Ekseriyetle galibiyetimizin sebebi elimizdekilerin hakikat olması. Bu malumatla mücadelemiz anlam kazanıyor. Biz birken biniz, binken biriz. Davamız ve mücadelemiz fikridir. Aksiyonumuz ilmidir. Harbimiz kılıçla değil kalemledir. Bu sebeple mağlup olmamız vaki değildir. Kılıcın kesmediğini kalem keser. Bilgi ve fikir gibi ahir zamanın en büyük silahlarıyla donanmayan, Kur'an'ın edebiyle edeplenmeyen, zamanın sillesiyle tedip olunacağı muhakkaktır.